Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Fransa'nın Nice kentinden sesleniyorum. Buraya Dacia'nın yeni Jogger modelinin uluslararası basın lansmanına katılmak için geldim. Gelin hep beraber bu aracın detaylarına çok daha yakından bir bakalım. Dacia yeni Jogger'ın ilk etapta bizlere görsellerini gösterdiğinde hakikaten ülkemizde de büyük bir beğeni topladı bu otomobil tasarımıyla ve tarzıyla. Çünkü bakıldığı zaman hakikaten hani bizim profilimize de, ülke olarak bizim profilimize de çok uygun bir araç. Biraz böyle station formunda, biraz M P V formunda ve biraz da S U V formunda. Zaten Dacia'da tam olarak bu aracı bir segmente konumlandırmıyor. C segmentinde yer aldığını söylüyor. Fakat az önce bahsettiğim segmentlerden de pay aldığını söylüyor. Hem tarzıyla hem kullanışlıyla hem de tasarımıyla. Bence e, daha çok bu otomobil e, bir station'ın yerden yükseltilmiş cross versiyonu gibi. İşte Volvo'nun station'larını bilirsiniz. V altmışı, V doksanı onların e, Dacia hali gibi duruyor. Zaten tasarım anlamında da sizler de Volvo'ya özellikle arka tarafıyla bu aracı oldukça benzettiniz. Ben de benzetmiyor değilim. Bakıldığı zaman ön yüzünde markanın Sandero modeliyle aynı tasarım formunun paylaşıldığını görüyoruz. Bu araca özgü biraz daha farklı bir tampon formu var ve bu tamponlardaki plastik eklentiler de aracın o S U V karakteristiğini daha fazla ön plana çıkarmış durumda. Ufak bir tasarım detayı, yani aracın tasarımına o S U V havasını veren ufak ama kendini çok belli etmeyen önemli bir tasarım detayı da lastiklerin daha kalın yanaklı olan yapısı. Kalın yanaklı olan yapı sayesinde hem daha konforlu bir sürüş yakalayabilmiş bu araç hem de biraz daha S U V görüntüsüne sahip olabilmiş ve yine S U V görüntüsünü veren önemli etmenlerden birisi de e, tavan barları ve aracın yerden olan yüksekliği. Yani standart bir işte C Station'a göre bu araç yerden daha yüksek olan yapısından dolayı o güçlü S U V görüntüsünü de vermeyi başarabilmiş. Profilden bakıldığı zaman Jogger aslında kendine özgün bir tasarım D N A'sına sahip. Özellikle bu kısma kadar Sandero ile aslında aynı proporsiyonlara ve tasarım bütünlüğüne sahipken buradan sonra ayrışıyor. Çünkü arka kapının olduğu kısım daha büyük olduğundan dolayı burayı biraz daha yükseltmişler. Bu durumda e, araca, özellikle aracın arka kısmına iniş binişleri biraz daha kolaylaştırmış arkadaşlar. Ve bu aracı isterseniz opsiyon dahilinde yedi kişilik de alabiliyorsunuz. Ee, bu kapı büyük olduğu için üçüncü sıra koltuklara iniş binişler biraz daha rahat oluyor. Aslında bu kapının büyük olmasının en büyük esprisi de burada yatıyor. üçüncü sıraya kesinlikle bu kapı büyük olduğu için daha kolay bir şekilde girip çıkabiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var.
Şurada bir de kelebek camımız var. Ee, şöyle ufaktan da açılabiliyor. Yani üçüncü sırada oturanlar bunu açıp kapatabiliyorlar. Böyle bir güzelliği var. Tavan barları kişiselleştirilebiliyor. Ee, şu anda dikine ama enine de yerleştirebiliyorsunuz. Bu sayede çadır ve benzeri bir şey dahi kurmanız mümkün olabiliyor. Ve seksen kilograma kadar da dinamik olarak da kullanılabiliyor. Yani hareketli olarak da seksen kilograma kadar bir yük taşımanız da burada mümkün olabiliyor arkadaşlar. Gelin bir de arka tarafa bakalım. Ve Jogger'ın arka tarafı. Burası da bence oldukça güçlü bir görüntüye sahip. Tamponlardaki bu plastik eklentiler sayesinde hani araçta hem station hem de S U V havası e, oldukça fazla. Bakıldığı zaman burada markanın logosu yerine şöyle büyük bir Dacia e, e, ismini görüyoruz ve model ismini de alt tarafa konumlandırmışlar. E, hazır buradayken gelin bir bagaj hacmine bakalım. Bu arada aracın tasarımı ile alakalı muhakkak sizlerin de yorumlarını alt tarafa bekliyorum arkadaşlar. İçeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa videoları beğenmeyi, kanala lütfen abone olmayı da unutmayınız. Ee, şimdi burada e, test aracımız yedi kişilik versiyonu Jogger'ın. Eğer yedi kişilik versiyonunda tam kullanım yaparsanız, burada bu şekilde tam kullanımda arkadaşlar yüz altmış litrelik bir hacim varken üçüncü sıra koltukları yatırdığımız zaman beş yüz altmış beş litrelik bir hacim oluyor. E, ikinci sıra koltukları da yatırırsanız neredeyse bin sekiz yüz metreye varan bir hacim yakalayabiliyorsunuz. Eğer ki Jogger'ı beş kişilik versiyonunu alırsanız burada da e, yedi yüz litrelik bir bagaj hacmi sizlerle oluyor. E, markanın iddiası üçüncü sıra koltuklarda bile oldukça iddialı bir yaşam alanı olduğu yönünde. Gelin isterseniz bu konuda hakikaten öyle bir şey var mı? Ona çok daha yakından bir bakalım. Evet arkadaşlar, gelin şimdi hep beraber Jogger'ın içerisine benim binme maceramı izleyelim. Şimdi sırtlığı şöyle yatırdım. Sonra bu şekilde kolayca kalkıyor. Ama tabii ön koltuğun da çok geride olmaması gerekiyor şu koltuğun. Ve bu şekilde bakın, hani ben bir seksen altı boyundayım. Zorlanmadan erişim sağlayabiliyorum diyeceğim ama şu kısmı evet buradan kaldıramıyoruz. Muhtemelen şunu indirdim ve kaldırabildim. Şimdi bu tip üçüncü sıra koltuk sunan araçlardaki en büyük problemlerden birisi hani bu hacmin daha çok çocuklara göre olması. Dacia yetişkinlerin de burada rahat edebileceğini söylüyor. Genelde de şu oluyor, e, oturma zeminin haricinde ayaklarınızı koyduğunuz kısım fazla yukarıda oluyor. Ancak burada ayaklarınızı koyduğunuz kısım da neredeyse ikinci sıra koltukla aynı seviyede. Bakalım hakikaten dedikleri kadar iyi bir hacim var mı?
Güzel, fena değil aslında şu anda. İlk izlenimler. Bir de şunları kaldırayım. Ben bile rahat edebildim aslında. Baş mesafesi oldukça iyi. Diz mesafesi de beklediğimden daha iyi burada. Ve arkada oturanlar için de işte bardaklık ve benzeri böyle şurada da bir gizli göz var. Hatta sunulmuş olması güzel. Işık var. İsterseniz şu camı buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Ufak bir hava geliyor buradan. Bu gibi detaylar güzel. Ee, beklediğimden kesinlikle daha iyi bir hacim var açıkçası. Bu konuda biraz ön yargılıyım ben bu tip araçlara. Ama kesinlikle e, beklediğimden daha iyi bir hacim sunuyor Jogger arka tarafında. Peki şurada işler nasıl? Gelin bir de ona bakalım. Sanki üçüncü sıra daha iyi diyeceğim ama hani öyle bir şey yok. Üçüncü sırada fa- buradan farklı olarak oturma minderini biraz daha aşağı konumlandırmışlar. O yüzden biraz daha ikinci sıraya göre aşağıdan bakıyorsunuz etrafa. Ama yine de hani çok arka tarafın e, klostrofobik olduğunu söyleyemeyeceğim. Ön tarafı görüyorsunuz bu şekilde. Bakın burada sunulan diz ve baş mesafesi de ben bir seksen altı boyundayım. Gayet yeterli. E, sürücü koltuğunda benden biraz daha uzun boylu birisi oturursa ama sürücünün arkasında oturana çok fazla diz mesafesi kalmıyor. Onu muhakkak belirtmiş olayım. E, Jogger'ın aslında kullanım alanlarıyla alakalı detaylar böyle. Şimdi gelin isterseniz yola çıkalım. Yolda bu araç nasıl hissettiriyor? Onun detaylarına çok daha yakından bir bakalım. Evet, yeni Jogger ile yola çıktım arkadaşlar. E, test parkurumuzda önce aracı bayağı bir detaylıca kullandım. Otobanda, sayfiye yollarda, arada derede. Sonrasında şimdi sürüşüyle alakalı sizlere bilgileri aktarmaya başlayacağım. Ee, iç tasarımdan başlarsak bu arada, yani burası Dacia'nın işte Sandero modelleriyle birebir aynı konsol mimarisine sahip. Zaten şu kısma kadar da hani Sandero ile bu aracın aynı olduğundan bahsettim. O yüzden tasarım anlamında burada bir farklılık yok. Ee, direksiyon ergonomisi oldukça başarılı. Direksiyondan e, önümdeki sürücü bilgilendirme ekranı ile alakalı bilgileri yönetebiliyorum. E, ayrıca e, multimedya sistemi ile alakalı bazı komutları yönetebiliyorum ama daha çok multimedya sistemini buradaki bu direksiyon arkasındaki kısımdan yönetiyorum. Dokunmatik olan ekran sürücüye oldukça yakın ve buradan hani ekranla alakalı birçok şeyi de e, yönetmeniz e, hiç zor olmuyor. Çünkü sürücüye yakın olduğu için ve yukarıda olduğu için şu an görüyorsunuz sürüş sırasında gözümü fazla yoldan ayırmadan ekranla alakalı birçok komutu yönetebiliyorum. Ayrıca şurada bir, bunlar hep ekstra donanım olarak geliyor. Telefon aparatı var. Buraya telefonunuzu bağlayıp şu kısımdan da U S B bağlantınızı yapıp E, telefonunuzu hani e, navigasyon olarak da kullanmanız mümkün olabiliyor. Bunların haricinde en üst pakette e, Apple CarPlay kablosuz olarak Apple CarPlay desteği de sunulmakta Dacia'nın Jogger'ında arkadaşlar. Ben şu anda Jogger'ın bir litrelik turbo beslemeli benzinli versiyonunu kullanıyorum. yüz on beygir gücünde olan. E, tork değeri de yüz yetmiş Newton metre. Buradaki sıfır yüz verisi on bir nokta altı saniye. Bu versiyon haricinde bir de L P G'li yüz beygirlik bir bir sıfır turbo versiyon var. Oradaki sıfır yüz değeri de on iki buçuk saniyeler civarında arkadaşlar. Yani bakıldığı zaman şu an için çok böyle performanslı bir motor alternatifi yok ya da dizel de yok. Daha ekonomik bir şey isteyenler için işte L P G opsiyonu da sunulmakta. O da ülkemize gelecek. L P G'li versiyonda kırk litrelik bir yakıt L P G tankı var ve elli litrelik benzin tankı var. Bu ikisinin e, toplamı ortalama olarak bin kilometrelik bir menzil verebiliyormuş. E, biraz tabii ekonomi odaklı bir sürüş yaptığınız zaman bunun altını özellikle çizdiler. Bunlar haricinde e, bir de hibrit versiyon gelecek ama o iki bin yirmi üçte gelecek. Bu arada bu araçta arkadaşlar e, iki bin yirmi ikinin yani bu yılın sonuna doğru ülkemize gelecek. Tahmini olarak Eylül-Ekim gibi ülkemize gelmiş olacak diyor Dacia Türkiye yetkilileri. Ee, az önce de bahsettiğim gibi hem dağ yollarında hem otobanda farklı farklı şu koşullarda test ettim bu aracı. Tabii yedi kişilik bir araç olduğu için mesela biz Sandero'dan farklı olarak boyutlar burada daha büyük bu araçta ama e, aracın boyutlarına nazaran ağırlık da çok abartılı bir seviyede değil, yaklaşık olarak bin iki yüz kilogram civarında. E, bu benim şu an kullandığım benzinli işte manuel şanzımanlı versiyonda. Ama işte iki bin yirmi üçte gelecek olan e, otomatik şanzımanlı ve hibrit versiyon muhtemelen biraz daha ağır gelecektir. Bu arada yeri gelmişken arkadaşlar, evet, otomatik şanzımanlı versiyon hibrit ile beraber iki bin yirmi üç itibariyle e, satışa sunulacak. Ülkemize de büyük ihtimalle gelecektir o versiyonda. Yani otomatik istiyorsanız Jogger'ı iki bin yirmi üçü beklemeniz gerekiyor gibi görünüyor bir e, aksilik olmazsa. Bu motoru Dacia'nın birçok modelinden tanıyoruz. Hatta Renault'un Taliant'ında da kullanılıyor. Bakıldığı zaman performans anlamında yani çok büyük bir beklentiniz yoksa üzerine düşene evet yapabiliyor. Ama sizler de sormuşsunuz, bu motorla beraber tam kapasite bu aracı kullanmaya çalışırsak işler ne olur abi diye çok soranlarınız olmuş. Hakikaten o ciddi bir soru işareti. Evet, bu haliyle ya da işte atıyorum üç dört kişi araçta varken kesinlikle çekiş yeterli olacaktır. Hani öyle bir hissiyat veriyor.
Bu konuda bir problem olacağını düşünmüyorum. Otoban sürüşlerinde de e, esnek bir sürüş size sunabiliyor. yüz yirmiye kadar olan e, hızlarda, ara hızlanmalarda e, yani çok zayıf hissettirmiyor kesinlikle. Ancak yüz yirmi ve sonrasındaki hızlarda birçok düşük hacimli motorda olduğu gibi artık benden bu kadar dediğini hissetmeye başlıyorsunuz ve siz de sürücü olarak, içgüdüsel olarak aracı çok fazla zorlama gereği duymuyorsunuz. E, bu sebepten dolayı da hakikaten ben de böyle tam kapasite kullanımda e, bu motorun nasıl bir performans sunacağını merak etmiyor değilim ama tabii ki yani Dacia mühendisleri de bunu düşünmüştür ve aracın teknik olarak altyapısını buna göre hazırlamışlardır. Detaylı testleri yapılmıştır. İlla ki biraz daha zorlanacaktır yedi kişi varken ama yani e, tamamen böyle gitmemesi gibi bir durum söz konusu olmaz. Ne yaktım? Sabahtan beri kullanıyorum. Yani ortalama üç dört saattir kullanıyorum. Ben şu anda yüz on beygirlik manuel şanzımanlı bir sıfır turbo versiyonu. Bakıldığı zaman buralarda hem otobanda arada zorladım ama genelde çok fazla işte, e, hız sınırları çok olduğu için çok fazla zorlamadım da. Sayfiye yollarda, işte dağ yollarında biraz zorladım ve karma test tüketimi olarak yol bilgisayarı bana sekiz buçuk litre bir karma test tüketimi söylüyor. Ee, biraz daha dikkatli olup hatta aracın şu eko sürüş modunu da yardımını alıp bu tüketim verisini biraz daha aşağı çekmeniz mümkün olabilir arkadaşlar. Ee, bu arada sunulduğu pazara göre Jogger'da enteresan böyle premium markalardan gördüğümüz, yani daha üst segment markalardan daha doğrusu gördüğümüz donanımlar da karşımıza çıkabiliyor. Mesela koltuk ısıtma var, elektrikli bagaj kapağı alınabiliyor ama ülkemize gelip gelmemesi henüz belli değilmiş bu donanımların. Ee, muhtemelen ama üst paketlerde ülkemize de gelebilir bu donanımlar. İşte kör nokta uyarı sistemi de bu arada var bu donanım listesinde. Böyle donanımlar da özellikle Jogger'da alınabilecek. Bu arada donanım listesinde bir geri görüş kamerası da var ama çözünürlüğü biraz daha keşke iyi olsaydı dedirtiyor. Hani bu konuda e, bakıldığı zaman ekran üzerinden az önce de bahsettiğim gibi otomobille alakalı birçok komutu yönetebiliyorsunuz. Multimedya kullanımı çok zor değil. Menüleri, grafikleri e, bayağı böyle büyük ayarlamışlar. Genelde zaten hani emekliler de tercih ettiği için bu araçları kullanıcı dostu bir yaklaşım var e, multimedya sisteminde de. E, hassasiyeti de güzel ve yani böyle çok yavaş olmuyor geçişler. E, bu kısmın altına doğru bu arada indiğimiz zaman da havalandırma ünitesinin kumandalarını görüyoruz. Bunları da böyle büyük ayarlamışlar, tasarlamışlar. Bu sebepten dolayı yani araca çabuk adapte olabiliyorsunuz arkadaşlar. Aracın kullanımıyla alakalı birçok fonksiyona kolay adapte olabiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Bu kısmın altında büyükçe bir gözümüz var. Buranın arkasında da biraz aşağıda kalan iki farklı bardaklık ve elektronik park frenini görüyoruz. Vites e, kullanımı gayet pratik. E, konumu da güzel, yukarıda olduğu için zorlanmadan e, vitesi e, kumanda etmeniz mümkün olabiliyor. Torpido gözünü ben beğendim Jogger'da. Oldukça büyük. Kapı içi gözler de fena sayılmaz ama kolçağımız biraz küçük. E, diğer gözler büyük olduğu için Kolçağın küçüklüğü çok fazla problem olmuyor. Ya Jogger gibi bir araç neden alınmalı ya da neden alınmamalı? Aslında ben biraz bunu da konuşmak istiyorum. Şimdi her segmentten bir şeyler var dedik ama yani hepsini de böyle biraz biraz almış bu araç. Yani hepsini mükemmel bir şekilde yapmıyor. İyi bir şekilde yapıyor, iyi bir şekilde yansıtıyor. Mesela bir Duster'ın o S U V hissiyatı kesinlikle burada yok. Ya da işte atıyorum Sandero Stepway'in pratikliği de kesinlikle bu araçta yok. Pratiklikten kastım şu arkadaşlar, İstanbul içinde Jogger'ı kullanmak bir Sandero'ya göre ya da bir Duster'a göre biraz daha zor olabilir. Çünkü bu araçlara göre Jogger'ın boyutları daha fazla. Zaten Dacia da söylüyor, ürün gamımızdaki en büyük, en uzun otomobil diye. Bu sebepten dolayı hakikaten böyle bir hacme ihtiyacınız varsa Jogger'ı almak evet mantıklı. Yani yedi kişilik bir kullanım yapacaksanız üçüncü sıra koltukta, ikinci sıra koltukta sunduğu hacimle evet böyle bir araç tercih etmek mantıklı. Fakat böyle bir hacme ihtiyacınız yoksa, yani yedi kişilik kullanım haricinde hakikaten koltukları yatırıp ya da koltukları tamamen söktüğünüz zaman da sunduğu hacimle de işiniz içinde ticari amaçlarla da kullanabileceğiniz bir araç. Böyle bir hacme ihtiyacınız varsa gerçekten çok mantıklı. Fakat böyle bir hacme ihtiyacı olmayıp bu tip araçları alanların da oldukça fazla olduğunu görüyorum. O zaman da bence bir işkenceye dönüşür böyle bir araç. Bunun yerine işte Stepway vari ya da işte Sandero vari bir şey versiyonunu almak bence çok daha mantıklı olacaktır. Yani özetle böyle bir hacme ihtiyacınız varsa evet Jogger almak mantıklı. Yani bu aracı alıp da çok üstün bir offroad kabiliyeti beklemeyin. Offroad kabiliyeti istiyorsanız işte geçti. Markanın ürün gamında Duster gibi bir alternatif var. Ve offroad'a meraklıysanız, biraz daha böyle sıkı bir offroad performansı istiyorsanız hakikaten bu konuda Dacia'nın Duster tarafı oldukça başarılı. Bunun Duster'a göre önemli artılarından birisi mesela bu aracın tutunma performansı. Hakikaten yol tutuş bakımından bir Duster'a nazaran gövdesinin yere daha yakın olması, ağırlık merkezinin biraz daha aracın geneline yayılmış olmasından dolayı biraz daha iyi bir tutunma karakteristiği var. Ama aralarında çok büyük uçurumlar yok. Mesela bir Sandero kadar iyi tutunmuyor. Sandero'nun Stepway kadar bile iyi tutunmuyor. Çünkü daha büyük boyutlara ve daha fazla ağırlığa sahip. E, bu sebepten dolayı bu aracı daha çok böyle bence bir görev adamı olarak görmek lazım. Öyle görüp yaklaşıp eğer satın alırsanız ve fazla hacim ihtiyacınız varsa evet Jogger sizi mutlu eder. Şöyle biraz limitlerine çıkalım bu dar yollarda.
Yani bunu yaptığınız zaman kesinlikle sizi çok tedirgin eden bir yapısı yok. Yani büyük boyutlarını çok da fazla hissettirmiyor. Burada hafifliğinin avantajını gerçekten güzel kullanıyor. Ani yön değişimlerinde falan verdiği cevapları beğendim ben. Sandero ile çok benzer bir hissiyata sahip. Tabii ki ondan daha büyük bir şeyde olduğunuzu hissediyorsunuz siz sürücü olarak ama yani arada çok bariz büyük bir uçurum da yok bu konuda. E, tutunma konusunda. Konfor anlamında da işler yine Sandero tarafına kayıyor bence. Yani Duster'dan ziyade biraz daha böyle konfor ve tutunma anlamında Sandero gibi hissettiriyor bu araç. Çukur ve benzeri geçişleri bir Dacia standartları için gayet güzel toparlıyor bence. Ve e, bu aracın konforuna aslında en büyük katkı sunan etmenlerden birisi o etli kalın yanaklı lastikler. E, kalın yanaklı lastikler çukur ve benzeri geçişleri gayet burada güzel toparlıyor. Ve yine beklediğimden iyi performans gösteren bir durum bu araçta. Yalıtım seviyesi e, yüksek otoban hızlarında dahi kabine gelen ya ses seviyesi beni çok çok rahatsız etmedi bu ön tarafta. Arka taraftaki performansına bu konuda çok açıkçası bakamadım. Burada lansman sürecinde olduğumuz için araçları çok detaylıca kullanma ve çekim yapma şansımız olmuyor arkadaşlar. Ama benim atladığım, böyle anlatmadığım bir şey olursa mutlaka yorum kısmına soru olarak bırakın. Orada sizlere cevaplamaya çalışacağım. Zaten Türkiye'ye geldiği zaman da yine detaylıca farklı versiyonlarını çekime alırız mutlaka. Benim Dacia'nın yeni Jogger ile alakalı aktaracaklarım bu şekilde arkadaşlar bu lansmanda. Benim bu e, videoda bahsetmediğim e, sizleri merak ettiğim noktalar varsa lütfen yorum kısmına sorularınızı bırakmayı unutmayınız. Bu gibi başka testlerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.